Yunus aldı topu. Osimhen şık hareket, döndü Osimhen. Victor Osimhen gol! İki.
Sıyrıldı. Rafa Silva şut gol! Rafa Silva! Rafa Silva! Beşiktaş bir sıfır önde.
Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte M R S yirmi beş versiyon dört final sürümüyle karşınızdayım. Daha fazla bunun gibi video için beğenmeyi ve abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca oyunu beğendiyseniz ve indirmek isterseniz de sabitlenmiş yoruma göz atabilirsiniz. Oyunu incelemeye geçmeden önce şundan bahsedeyim. Neden final sürümü olarak paylaştım? Çünkü bildiğiniz gibi iki bin yirmi beş sezonunun artık sonuna geldik ve bunlar M R S yirmi beşteki artık son sürüm olacak. Son yenilikler. iki bin yirmi altı sezonu güncellemesi ise muhtemelen Haziran'ın sonunda veya Temmuz'un ilk haftalarında gelecektir. Bu sürümdeki yeniliklerden bahsetmek gerekirse oyuncuların yüzlerini yeniledim. Eski sürümlere oranla daha benzer, daha gerçekçi oyuncu yüzleri bu sürümde yer alıyor. Bazı takımlardaki ufak tefek eksiklikleri, bazı oyun hatalarını giderdim. Ayrıca güncel performanslara göre oyuncu overall'larını da yeniledim. Yine Süper Lig'e çıkması kesinleşmiş olan takımlarda artık bu sürümle birlikte oyuna eklenmiş durumda. Diyelim ve şimdi isterseniz oyunumuzu incelemeye devam edelim.
Standing in the shade, going louder. We are all one color, standing in the way. Don't look behind your back. Chase a light when the world is getting dark.
Merhabalar değerli izleyiciler. Büyük mücadele birazdan başlayacak. Mücadele başlıyor. Maça asılıyorlar. Çok iyi girdi kademeye. Öne doğru. Şimdi verdi pası. Bile bekçisinden nefis bir kurtarış. Sergio tekrar kazandı. Da! Müthiş kontrol. Gerçekten inanılmaz. Tek kelimeyle olağanüstü. Pozisyonu tekrar izliyoruz değerli izleyiciler. Skoru koruyabilecekler mi?
Rafa Silva.